Bası Ardim'den her türlü daha iyi. Ardim'de asas map ama bası her job eşit. Evet evet. Ya ben bakma, eski serverda oynamak istemiyorum kanka. Eski serverda oynamak istesem şeyde oynarım. Oğlum bu ne yapıyor lan? Oğlum bu adam yürürken üçlü beş atıyor lan. Bu ne böyle? Lan şu Ardim'deki hileleri var ya, bir kapatmadılar ha. Adam koşarak üçlü beşe ok atıyor lan. Bu ne oğlum? Şuradan bir klip alalım.
Bir tane daha. Bir, bir tane daha. Bir tane daha. Aman Allah'ım tanrım. Oğlum bıçak üstüne gitti adamın, damage yemedi. Oraya gitme, orada humanlar var. Geri dön, geri dön. Yaptığın yanlış bak. Bu yanlıştan vazgeç. Terk et o yanlışı. Yapma bunu. Aman Allah'ım tanrım. Buraya klip alıyorsun. Aman Allah'ım tanrım. Yaptığımızdan ders çıkarttık. Kilimizi aldık.
En sağ koş şimdi ileri yürü. Koş, toz bastım, bekliyorum bekliyorum. Ben de yürü. İç içe bekle bekle, Onur'u bekle. Yürü ileri doğru şimdi. Devam et. Z'den safatarak devam et devam et devam et. Önüne doğru yürü. yetmişlerle sollu yürü. Hazır. Vur. altmışla vur. Vur.
Yat yere amına koyayım.
Gel gel geri gel. Bağırma oğlum. Geri gel. Arkam var, ben de gel ben de gel ben de gel. Monumentten asas gelecek de içimde.
Oo, Bahtiyar iki tane sekiz üste bastı. G M destekli.
Özcan abi gel zaten biraz korkuyor, gelemiyor ama. Arkana uzaktan altmış dört uzatması bas yetmiş dört vur yetmiş dört vur yetmiş dört vur. Vur oturdu. Çok güzel de bana. Oy gel yanıma gel.
Nasıl bana çektim gördün mü Okan'ım?
Gel yanıma.
Oğlum bana nereden süper attı lan bu?
Dön direkt Z'den varıyor. Gir direkt gir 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 gir.
Tam sürekli illüzyon atıyor amına koyayım. Geçiyorsun hemen humana. Ana bucu sövüyorsun, tekrar Karus'a geliyorsun.
Adalet dağılın kanka.
Gel abi keselim D B'yi bir kere de tık diye ya.
Gel oğlum gel. Beni küfür ettiriyor.
Aha bu D B'yi M B hep getirdi abi bu, ben Ice dedik galiba. Ton atamadım.
Çek şunun manasını, çek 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 arkanda arkanda arkanda.
Ay.
Var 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 var.
Hazır hazır atla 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 baskıcı ver buraya koy vur direkt.
Angel da koydum lan.
Of onu aldım bot bas geri gel geri gel hemen gel geri gel.
Ya benim korkum artı dörtte bir tane yanarsa var ya, kalp krizi geçiririz burada.
Bir şey söyleyeyim mi kanka? Abi ikide sıfırla gittik. İnanamıyorum ya. İnanamıyorum ya. İnanamıyorum ya. Böyle bir şey inanılmaz ya.
Çiftle. Yürü sağına, çift atmış hazır. Vur buradan vur, yürüme.
Yok öyle beleşe.
Devam et şöyle. Devam et şöyle.
üçe beşe hepsine bastı amına.
L R beşte yürüsene. L R beş hazır. Yaklaş, vur L R beşini. F R beşini hazır, vur F R beşini de. Vur iki olsan hepsi öldü. Pot pot iç pot iç pot iç.
Oğlum atamıyorum ki arkadan. Bir arkana bir baksana ne oluyor mesela.
Selam meselam kesti bizi ya.
Biz o adamları kestik mi eşleri arkadan da elinize sağlık.
<laughs> Elinize sağlık.
Kanka.
Alo, her gelecek.
Anladım. Yayında ben bir şey demiyorum kanka, açar.
Bak bak bak, monuyu alıyor, monuyu alıyor, monuyu alıyor, monuyu alıyor, monuyu alıyor, monuyu alıyor. Monuyu alıyor lan. Şuna vur, şuna, şuna, şuna vur, şuna, şuna. Monuyu alıyor, monuyu. Ay sikiyim ya. Ya diyorum bir saattir monuyu alıyor diyorum. Adam hala. Gördünüz mü bak şaka gibi ya. Adam tek başına monuyu aldı ya. Adam tek başına monuyu aldı. Bir Allah'ın kulu vurmadı lan adama.
Benim içimde asas var. Abi artı istiyorsunuz da ben artıyı döndüm.
Mele hesap çevirdim size bir, bir link attırabilir ben. Aynısı Amage geldi, anasını satayım, ölebiliriz.
Hadi ölmedik, son vuruş bizde.
Düştü on K aldım ben, aldım on K.
Bizde. Ay.
dokuz yüz altmış attım. Benim kafam var ya.
Aldım on. Aldım on.
Aa bizde lan vallahi
bizde. Bizde bizde. Alın toplayın. Toplayın. Hadi.
Topla kanka, topla, topla, ben attım.
Rock düştü, rock.
Şey, takılır mıyız? Görev yapar mıyız gece?
Yaparız.
Boş. Birledim hemen vur. Maliste.
Yazık neye uğradığını şaştı ya.
At bana buradan devam et ya.
Priest'e vur, birlediğime vur. L B'nin sağda.
Sağda.
Adamların üstüne Geçiyor be.
Ram beni alsana.
Aldım. Onur ne oldu lan, beğenemedim koçum. Ha? İşte
Ha geldi bu
Şu birli sek var ya. Ha. Bakayım. Gel gel geliyorlar gel. Gel gel bekle burada, ırk geliyor. Gel gel çukura düş çukura düş. Bir bir guard çıkart kafanı. Gel yanıma.
Onur çek ben artık.
Kal burada kal. Sağın geliyor. Gel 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 buraya gel buraya gel buraya gel. Guard gol Glutton'un içine gel. Sağlı yetmişlerle hazır. Burada çık oraya tor attım direkt yere vursana torlu. Eko uzat oraya, sıkıntı yok. Vur vur hep söyleyecek salaklarım vur. Dön Z oyun ondan sonra. Şu küp meci kessene şu e
Devam et, bırakma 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 ölecek o ölecek ölecek öldü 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 öldü. Bekle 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 gitme bekle bekle. Çektine vur bırakma Exos Malisti bırakma Exos Billy Malisti ölecek patlayacak patlayacak devam et bir sıfır. Bırakma Billy Billy ölecek torlu torlu Eko hazır bas Eko hepsi ölsün bas. Bas hepsi ölsün bas. Yat aşağı amına kodumun çocukları yat. Yat mezarlık mı lan burası? Rahat rahat farm atıyorsunuz. Vurma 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 vurma. Vurma. Gel W'ye durma. Amcıklara bak durma. <laughs> Gel sağdan W'ye gel. Yürü. Bak
Mighty Hammer geldiyse Hellbreaker'ımız yoldadır abi. O değil, elli taneden de aha. Ya abi diyorum ya. Are you cola? Are you disco?
Vur. altmış da vur. Vur.
Yat yere amına koyayım.
Gel gel geri gel. Bağırma oğlum. Geri gel. Arkam var, ben de gel, ben de gel, ben de gel. Monumentten asas gelecek de içimde.